Cübbeli Ahmet aynı zamanda ürolog mu? Konularını hep leğenkemiği hizasında seçiyor çünkü. Tarikattakilere çaktırmadan tıp okumuş olamaz değil mi? Hayır, öyleyse söyleyin, ciddiye almaya başlayacağım.
Yani Lut kavmine kadar livata diye bir şey yok. İnsan neslinde eşcinsellik yok. Kim başlatıyor yani? Şimdi İblis insan kılığına giriyor. Evvelki ümmetlerde insan kılığında çok görünürdü. Melekler de görünürdü imtihan için. İblisler de görünürdü. Bizim ümmette iş hepten gayba kaldı. Ama bunlar hadis-i şeriflerde geçiyor. Ne yaptı iblis? İblis yeter ki bu millet eşcinsel olsun diye kendini düzdürdü yani. Ne yani şimdiki? Bip yapacak bir konu yok ha burada. Kendini düzdürdü. Hakikaten insan kılığına girdi. Kendi bir ilişkiye girdirdi kendiyle. Ve yeter ki bu millet harama bulaşsın, beni düzün dedi hepiniz.